Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz kardeşim?
Ne yapıyoruz?
Bugün Herobrine'ın şeye giriyoruz kardeşim.
Ben inanmıyorum ya. Senin dediğin yanlış.
Ben diğer demirciye gidiyorum, sen git.
Tamam ya, ben buna gideceğim.
Orada bir kitap gördüm kardeşim.
Nerede?
Bu ne lan? Ver şunu. Şunu da ver. Ne yazıyor? Herobrine 2 Herobrine. Okuyayım. Umarım hediyen <laughs> bir dakika.
Okumaya almıyor.
Hediyemişsinizdir. Hediyemi beğenmişsinizdir diyor galiba Herobrine. Ne diyorsun lan?
İnanmıyorum lan.
Herobrine 2'yi okuyalım.
İnanmıyorum.
Sağ aşağıya doğru. Sağa gideceğiz, sonra aşağıya doğru kıracağız galiba. Şöyle kıralım. Şurası. Bakıyorum. Kır kardeşim.
Ne var lan?
Burada bir sandık var. Çık. Çık. Bu ne? Ya bir dursana, vurma. Ben açacağım. Alma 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 alma. Bir dakika bir dakika. Ben eşyalarımı alayım, sen hiç tekin birine benzemiyorsun. <laughs> Böyle sana da eşyalarını bırakalım. Ev yapmak için eşya da var lan. Oha, bütün çapaları çalmış.
Oturdu şerefsiz.
<laughs> Bütün çapaları çalmış.
Ev mi yapacağız?
Evet.
Sen, kesin sen koydun ama ha.
Yo, ben koymadım.
Sen koydun.
Gerçekten ben koymadım.
İnanmıyorum sana.
Gerçekten ben koymadım.
Sen koydun.
Ben koymadım.
Ha, sen koydun.
Ben koymadım. Senin kazmanı da almışım yanlışlıkla. Bir dakika bir dakika. Karım, oradaki eşyaların hepsi senin. Burada da bir sandık var. Uy!
Nerede?
Sen buraya gel, buraya buraya. Bunu aç, bunu aç. Al onları.
Git git.
Ben şunları hemen netherite yapıp geliyorum. Arkadaşlar İsviçre şişelerini de aldık. Şimdi şunları şöyle netherite yapalım. Lan! Heh. Şöyle şunu koyalım. Netherite'ı da koyduğumuz zaman. Kardeş neden olmuyor?
Arkadaşlar bunlar olmuyor. 2 dakika hemen geliyorum. Ha şimdi olması gerekiyor. Şöyle.
Abi.
Şunu şuraya.
Abi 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 abi.
Ne lan? Oluyor. Yes. Ne lan?
Sende ikisi tek 60 2 64'lük şey var mı XP?
Yok.
Vay vay biliyorum. Vay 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 vay.
Bunlar olmuyor.
Var. Var.
Ne be? Benim netherite zırhlarıma baksana. Elmastır pardon.
Bu ne?
Elmastır.
Bu nasıl elmasdır?
Netherite'la elmas karışımı.
Bana da yap.
Vurma.
Ya sana niye bu geçmiyor? Bu senin niye? Tamam, videoya.
Lan şimdi oldu ha. Tamam kardeşim vurabilir. Ama vurma artık ya. Ne vuruyor bana? Neden vurdum karım? Canım gidiyor.
İyi, yenici ok attım tek.
Allah canım öleceğim.
Ben ev yapacağım. Kimse bana karışmasın. Orada şey var mıydı ya, kazma?
Yok ya.
Kazma.
Bana bak benim zırhım nasıl?
Ya vallahi bunu kesin Herobrine koymadı. Sen koydun.
Ya ben koymadım diyorum.
İnanıyorum. Sen koydun.
İnanıyorum. İnanıyor musun?
Sen koydun.
Ben mi koymadım?
Senin koyduğuna inanıyorum.
Yo ben koymadım.
Sen
Gerçekten ben koymadım.
Sen koydun. Sen koydun. Bu arada yanında yemek var mı?
Boku götüne saplarım bak.
<laughs>
Allah Allah. Zehirli ok atmış bir de. Şu.
Gel lan buraya.
<laughs> Dondurdum onu. Bu pot. Sen neden hasar almıyorsun?
O ne lan? Aa,
Sen neden hasar almıyorsun?
koşamıyorum.
Benim netherite setim var koçum. Yarım kalple dayandım.
Abi bu buçuk kalbim var. Vurma, vurma, vurma.
Can da gitmiyor ki.
Abi vurma, abi vurma, abi vurma.
Lan bir dur. Bir dur sana, bir dur. Bana vur hadi göreyim.
Herobrine değilmiş. İşte bak kanıtladım. Kanıtladım. Herobrine vurmadı bana, sen vurdun.
Bunu ben vurdum ama sen Herobrine. Bunlar Herobrine'la geldi.
<laughs> Kesin.
Bak beni deli etme vallahi kafana kazıkla geçiririm. Yapmam da nedir ses sana.
Yapma.
Yapmıyorum ben. Büyü de basacağım ben şimdi. Dur, büyü kitapları şurada olması gerekiyor.
Şimdi
Arkadaşlar biz 2 saattir videoyu başlatmamışız. <laughs> Ben 31 level oldum bu arada.
Ben arkadaşlar kafaya bir şey taktım.
Ben netherite set oldum arkadaşlar bu arada. Görmüşseniz videoda mıydım lan o zaman ben? Evet, videodaydım galiba. Ben şöyle setlerimi hemen nedir <laughs> şey yapayım. Büyü basayım. Hı. Bakalım lütfen burada. Bu ne oğlum? Lapis lazım. Durun arkadaşlar, hemen lapis kazıp geliyorum. Arkadaşlar ben bayağıdır kasılıyorum. Şöyle hemen büyü masasında büyü yapalım. Büyü masam nerede benim? He, burada. Şöyle lapislerden de 64 tane aldım. Şurada. Heh. Arkadaşlar şunu yapalım. Tamam, alalım. Hepsine bundan bahsedeceğim. Karım ben hepsine büyü bastım bile.
Arkadaşlar ben de 2 saattir dükkan yapıyorum. Bilmediyseniz ben dükkan yapacağım. Neydi? 2 saattir dükkana özel bir şeyler dağıtacağım. Abi sen gider misin arka? Mikrofonu kapatır mısın? Arkadaşlara söyleyeceğim.
Kapattım.
Arkadaşlar ben tek oh, altınlar kastım, elmalar kastım ve büyülü altın elma yaptım. <laughs> Ve açılışı özel onları da atacağım. Açabilirsin abi.
Ha, tamam, ne dedin?
Ya yok bir şey ya.
Ben bu arada bütün setlerime büyü bastım.
Nasıl?
Her şeye. Hem netherite hem büyülü. Nasıl biliyor musun? Hem bana setlerini verirsen anlatırım. <laughs> Vazgeçtim ya. Ya arkadaşlar şuna söyleyeyim, bana setlerini versin. Netherite yapacağım. Verecek mi?
Yok.
Setlerini ver, netherite yapacağım.
Yok bir şey. Aynen aynen. Karım bana bak. Benim setime baksana. Böyle mikrofonumu kapattım bak.
Hı?
Gördün mü kardeşim?
Gördüm gördüm.
Toplan burada. Sen evi yapmaya başladın mı?
Ne evi ya?
Burada görüyorum.
Ya bu ev değil.
Sen benim setlerimi gördün değil mi?
Gördüm gördüm arkadaş. Arkadaşlar biliyor benim ne yaptım. Sen bilmiyorsun ne?
He, dükkan mı açıyorsun?
Yo, ben dükkan açmadım. Hiç açmayacaktım.
Yalan atma lan. Söyledin ya videoda.
Ya açmadı. Senin hani mikrofonun kapalıydı?
Kapalıydı zaten. Ondan önce söylemiştin.
Yo, söylemedim.
Elmas blok versene biraz.
Yok.
Ben de seninki gibi bir tarz bir şey yapacağım.
Orada 64 tane daha elmas vardı. O sandıkta.
Run. Nı, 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 nı. Elmas mı?
Evet.
Elmas blok mu?
64 tane elmas blok.
Elmas blok mu? Run. Nı, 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 nı. Büyü masamı da kırmayı unutmayın. Allah! Yahu öyle diye kırdım. Karım bu arada benim setlerim sen nasıldı? Güzel miydi?
Güzeldi güzel.
Allah razı olsun o şeyden. <laughs> Neydi adı lan?
Herobrine değil de ha.
Herobrine'di lan.
Yok ya.
Ya gerçekten Herobrine, şunu anla artık.
Ya benden söyle. Herobrine değildi.
Herobrine'di.
Değil.
Oha karım, buraya dar moduan etmişsin. Ben buradaki her şeyi alayım. Şöyle. Şunları da ver. Mal kalkanını unutmuş. <laughs> Beleş kalkan.
Bana kalkan gerekmiyor ki.
Nasıl gerekmiyor?
Gerekmiyor.
Aynen aynen.
Bana biraz daha eşya lazım.
Kalem bana gelirsen sana demiştim ya vereceğim diye.
Eşya. Mesela şey gibi.
Ben de 64'te.
Beton, beton.
Beton mu?
Aha.
O beton değil.
Ne?
Kuvars. Bende 2 stack var ondan.
Bu. Verir misin bir tek?
Ben de kullanacağım için sana 32 tane veririm.
Ha, pardon.
Al. 32 tane attım. Tamam mı?
Değil mi?
Evet. Ben de kullanacağım.
Atmadı.
Çünkü ben bunlardan bayağı kullanmam lazım.
Ha, buraya dükkan mı açıyorsun?
Hı hı.
Hani söylemeyecekti? <laughs>
Lan. Yani neyse yine de anlayacaksın ama ne dağıtacağımı bilmiyorum.
Yemek mi?
Evet. Ama yemek olarak yani.
Tahmini altın elma.
Yok.
Nasıl değil? Değil mi?
Değil. Anlamıyor musun şunu?
<laughs> Ne yaptım bu arkadaşlar anlamıştır kardeşim.
Ne yaptın?
Anlamışsındır.
Ne yaptın?
Gerçek hayatta bir şey yaptım.
Ne yaptın? Ne? Ne?
<laughs> Ya ne yapıyorsun oğlum? Hayır. Ya kulağını söyleyeyim.
Ne? Ne?
Dört yaptım. <laughs> Ben bu kadar yeter ya. Şimdi buradan döneceğim. Kardeşim ben hepsine büyü bastım. Artık neyi kullansam elimde kalıyor. Ay elimde kalmıyor. Pardon yanlış söyledim. Sen neden öyle beni böyle bir sürü böyle büyük büyük yapıyorsun? Ha?
Söylemem.
Ben direkt küçük bir şey yapacağım ama güzel olacak. Ben bir kere kocaman bir katlı ev yaptım.
Kocaman bir katlı ev.
Evet.
Abi.
Benim boyumdan daha büyük ama bir katlı.
Ne?
Gerçek hayattaki boyumdan daha büyük. Bizim bina var ya ondan daha büyük ama bir katlı.
Uy.
O öyle diyen ben. Sevgimiz organik. Gel sana şey atayım. Git benim o şeyde var. Gel sana netherite atayım, netherite yap eşyalarını. Büyü de alayım. Büyü. Ya bir gel artık. Heh. Al şu ikisini. Git eşyalarına büyü bas. Gelsene. Ay büyü diyorum, netherite yap bunları. Alsana. Al ben atıyorum sana.
Dur işim bitti.
Şöyle netherite'ları attım. Hepsi orada. Evin içinde zaten alırsın. Benim evim nerede? Lan sana şey vereceğim diye evimi kaybettim. Ha buldum.
Tövbe tövbe.
Arkadaşlar size bir şey söylemeyi unuttum. Ben burada kardeşim ne yapacağım? Biz burada şehir kuracağız değil mi?
Ne yapacağım? Ama Herobrine'in olmadığını biliyorum.
Böyle büyük bir şey. Oğlum adı Herobrine'iydi. Bir de o setleri görmedin mi?
Ne?
O setleri görmedin mi?
Ya yo Herobrine değil anlaşıldı.
Oğlum adı Herobrine'de oyun da mı yalan söyleyecek?
He.
Doğru diyorum ben.
Oyun her dakika yalan söylüyor da neyse. <laughs> Bir kere bana demişti ki 64 tane netherite vereceğim, hala vermedi. Borcunu ver lan. Oyun. Oyun borcunu vermiyor arkadaşlar. Ben şu evin zeminini neyden yapayım? Bundan. Bal. Sen benim eve ziyarete gelecek misin bittikten sonra?
Geliriz geliriz.
Bana biraz daha bundan lazım.
Ben bayağı değişik bir dükkan açtım.
Altın elma mı dağıtacaksın?
Yo dedim ya.
Karem 3 tane yerde 42 64 tane bal bloğunun 37 tane kalma ihtimali var mı? <laughs> O kadar büyük yaptım ki. Lan ben nereye gidiyorum? He. Oyun beni oynattı ya kendi kendine. Benimki çok büyük oldu ya. Sığmayacak bence. Lan bu neden koyulmuyor? Arkadaşlar bu arada abimin dün doğum günüydü değil mi kardeşim?
Yo.
Dün müydü öbürsü dün müydü bilmiyorum. Kerem al sana bir tane bal bloğu hediyem olsun.
Ya abi.
Evinin
Sende 6 tane bal bloğu var mı?
bir tane var. Al. Sen bul gel hadi. Ben o zamana kadar evimi bitiririm. Çocuk şimdi 5 dakikada yuvarlanıp gelecek. <laughs> Şu kadar yeter. Kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Yo, 6.
1, 2, 3, 4, 4, 5, 6. Bismillah. Cumhurlop. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Cumhurlops. Ah ölüyordum.
3, 4, 5, 6. Ne bakıyorsun? Usta kopya mı çekeceksin?
Alta bakar mısınız?
Bal bloğumu çaldın değil mi?
Yuvarlatacaksın dedim. Ben de birkaç bal.
Koy ya, bir tane var zaten. Aa gel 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 ya da ben sana 3 tane vereceğim, gel.
Ya tamam be. Yo, bana bal bloğu lazım değil.
Neden?
Unuttum. Ama bende o sistem var.
Lazım değil mi? Koydun değil mi?
Koymadım. Ama yanımda.
Koymuşsun ya. Arkadaşlar ben buraya değişik bir tasarım verip geliyorum. Ya da boş ver, videoda yaparım. İkili ikili. 2, 3, 4, 5. Böyle zaten ilerleyeceğim.
Tamam oldu. Lan tek yiyor.
Arkadaşlar ben bu evi yapıp geliyorum. Nerede lan? Ha, geliyorum. Arkadaşlar evim sonunda bitti arkadaşlar. Sonunda bitti. Şöyle göstereyim size. Dıdın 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 dın dıdın dıdın dıdın. Nasıl? Bence güzel bir başarı. Şurayı kapat. Üste de kapat. Şuraya da kapat. Ah, çok güzel. <laughs> Azıcık Adem burada öldü. Arkadaşlar yarınki videomuzda görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz.